Şehrin muhtelif yerlerine konulan ikram çeşmeleri bugünlerde sessizliğe bürünmüş durumda. Ramazan'da meyan şerbeti ve çorba akan çeşmelerden bugünlerde su bile akmıyor. Şehrin en önemli açık alanı olan Topçu Meydanı'nda bu durum ise vatandaşın tepkisine neden oluyor.
Sevgili izleyenler, öğle sıcağında geldiniz Topçu Meydanı'na, susadınız, terlemişsiniz. Şöyle geldiniz, İkram Çeşmesi adı verilen çeşmeye, Ramazan'da özellikle kullanılan bu çeşmeye geldiniz, açtınız ve suyun akmadığını gördünüz. Üstelik su akmadığı gibi içerisi de Topçu Meydanı gibi önemli bir meydanda bulunan bu yerin içi de bu kadar pislik dolu. Bu sadece gündüz. Gündüz geldiniz. Akşam geldiniz, burası akşam panayır yeri gibi oluyor. Ve yine susadınız, yine musluğu çevirdiniz, yine su akmıyor. Şimdi sorulan soru ise şu. Buraya ikram çeşmesi yapılmış Ramazan'dan Ramazan'a kullanılması için mi? Yoksa boş zamanlarda ya da diğer zamanlarda da burası başka bir şekilde kullanılamaz mı? Örneğin burada elinizi yüzünü yıkamak ve su içmek gibi.
Tabii ki değil. Vatandaş geliyor işte su ihtiyacı, herkes parayla su alamıyor maalesef.
Evet.
Vatandaş mesela bilhassa akşam üzeri çok kalabalık. Yetkililer de bilmiyorum, yani rica ediyoruz bunu yapmaları lazım.
Sadece Ramazan'dan Ramazan'a kullanılması mantıklı mı?
Hayır, öyle şey olur mu ya? Olur mu ya? Öyle bir şey olur mu? Her gün akması lazım. Niye dünyanın sonu mu geldik?
Evet.
Yazık günah. O kadar da masraf yapılmış. Yazık. Evet.
Ve şehrin birkaç yerine de kurulmuş bunlar.
İşte diyorum yani yetkililer ya ve şu anda yetkili yok ya. Bulamıyoruz. Yani oturmuş makamında efendim ben lafta, icraatta bir şey yok.
Evet.
Hep lafta konuşuluyor. Yazıklar olsun.
İlgilense boş kalmaz.
Bu da öyle, Balıklı Göl'deki de öyle.
Ha, e, demek belediye e, normal çalışmıyor.
Evet. Peki ne olmasını isterdiniz? Bir de masraflı bir şey.
E, tabii ki güzeldi yani buradan insanlar faydalanması için yapılmış ama fayda yok. Ama gidin bak parklar hep toz dolu.
Evet.
Yani biz Hakkı Baba gitti, üzüldük hakikaten. Bu adam dedik belki iyi olur ama bu, bu da ilerliyor. Bu da kendi keyfinde. Bu vali kendisi alışmış masa başında emretmeye.
Evet.
Başka icraat yok.
Su akmıyor. Su yok değil mi? Peki su olsa nasıl olurdu burada?
Evet, su su olsa vatandaşlar gelip görürler, içerler.
Susadınız mı bu arada?
Evet, çok susadım çünkü Urfa'nın sıcaklarına artık dayanamıyoruz. Çünkü Urfa bildiğiniz gibi e, çok yüksek sıcaklar olan bir şey il, ilimiz. Bu yüzden yani istiyoruz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan buradan rica ediyoruz. Bu suların açılmasını istiyoruz.
Çeşme başına gelen ve su içmek isteyen vatandaş suyun akmadığını görünce boş dönmek zorunda kalıyor.